Sinop'umuzun değerli basın mensupları, kıymetli başkanlarım, başta hanımefendiler, beyefendiler, bu aile ortamında Sinop bizim evimiz gibi olan, her zaman gönlümüzde bir ev gibi gördüğümüz bu güzel memleketimizin değerli mensupları, bizi bu sıcak karşılamanızdan dolayı yönetim kurulum adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. SİAD, Sinoplu İş Adamları Derneği İstanbul'da derneklerin en üstünde bir çatı derneğidir. Önce derneği tanıtmak, kısa bir bilgi vermek için bunları ifade ediyorum. Gerçi Barbaros kardeşimiz, Sayın Genel Sekreterimiz gerekeni anlattı. Fakat bu derneğin başkanı olarak benim ağzımdan da duymak istediğiniz bazı şeyler olabilir. Sinop İş Adamları Derneği bugüne kadar altı tane başkanıyla, çok kıymetli başkanlarıyla, çok kıymetli yönetim kurulu üyeleriyle, hiçbir siyasi partinin o denen klişe lafla arka bahçesi olmadan, hiçbir siyasi partinin temsilcisi olmadan bugünlere kadar yirmi bir yıldır bu derneği en güzel şekilde, en sade şekilde, en bakir şekilde getirmişlerdir. Ben buradan bir kez daha Hakk'ın rahmetine kavuşan Sayın e, başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerine ve yaşayanlara huzurlarınızda teşekkürlerimi borç bilirim. Onların izinden gitmeye de devam edeceğiz inşallah. Dernekler İstanbul'da bütün arkadaşlarımızın, başkanlarımızın ifade ettiği gibi üç yüze yakın dernek vardır. Bu dernekler İstanbul'da dernek vazifelerini, dernekçilik vazifelerini yapmışlardır. Fakat çok kısa zamanda yeni bir yapılanmaya ihtiyaç vardır. Çünkü neticede artık atıl olma durumundadır. Çünkü üç yüz tane derneğin, ben zannediyorum ki bunların yüzde yetmişi, yüzde sekseninin kendi mül- mülkiyeti yoktur. Ayda e, bin lira kira verseniz ayda iki yüz elli milyar, bin lira da yanına harcasanız beş yüz milyar bir gider olan ve bedavaya giden, hiçbir şey üretilmeden, hiçbir yüz altmış beşten altmıştan itibaren İstanbul'a bu memleketimizden göç eden bu kıymetli men-, mensupları, bu ilin kıymetli insanları, vatandaşları İstanbul'da bir araya gelmek için tabii ki ilk adım olarak dernekçilik olarak bunları başlatmışlardı. Ama geçen süre içinde bu artık hemşeri dayanışması e, biraz e, tabii ki yapılan yanlışlarla beraber işte bu dernekler ne iş yapıyor pozisyonuna gelmiş. Kurduğumuz, büyüttüğümüz, sahip çıktığımız bu dernekleri şimdi de yok etmek için uğraşır hale gelmişiz farkında olmadan.
Toparlanırken dağılmaya başlamışız. Toparlanalım, bir arada olalım, hemşeri duygularını, kültürümüzü, anneannemizi yaşatalım. Memleketimize İstanbul'dan bir şeyler aktaralım. En azından insanını aktaralım. İnsan yetişmiş, biliyorsunuz her yer bir okul, İstanbul okulların okulu. İstanbul'dan gelen bir insanın kendi iline, kendi kültürüne kaybetmeden bir şeyler katması gerektiğini hesap ederek bu dernekler bu, bu noktaya kadar gelmiş. Fakat netice itibariyle Sinoplu'nun bu mükemmel ilin, bu mükemmel insanların şöyle bir hassasiyetleri var. Bunu da tespit etmemiz lazım. Ne zaman ki bir arkadaşımız sahneye çıksın, ne zaman ki vitrine çıksın, kesinlikle bunun paçasından, kolundan, tuttuğu yerden aşağı çekme gibi bir alışkanlığı var. Bu nokta itibariyle de aramızdaki samimiyeti, güveni azaltıyor. Sinop İş Adamları Derneği olarak biz bütün derneklere yakın olarak elimizden ne geliyorsa, dilimizden ne geliyorsa, e, söylemek ayıp olsa da cebimizden ne geliyorsa biz Sinoplu için, Sinop için varız dedik. Bu ikinci yönetim kurulu olarak biz yolumuza devam ediyoruz. Ben de bu arada kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Rafet Orhan, Sinop Ayancık doğumluyum. bin dokuz yüz altmış bir, dört tane kız, kızım var. Allah'a şükür hepsini okutup evlenmeyi Rabbim nasip etti. Yedi tane torunum var. Emlak sektöründe Yeşilvadi Arsa Ofisi diye bir firmam var. İnşaat ve emlak işiyle uğraşıyorum. Daha öncesinde de restoranlarım vardı, lokantalarım vardı. Bu şekilde ticaret, İstanbul'a gittiğimiz bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtten bu tarafa ticaretle uğraşıyorum. Kıymetli basın mensupları, gerçekten söylüyorum. Sizi gördüğüm zaman heyecanlanıyorum. Seviyorum çünkü. Ben memleketimi seviyorum, sizi seviyorum. Bizim içimizdeki iş adamları aynı duygularla sizlerle beraber olmak için buraya geldik. İlk toplantımızı sizinle beraber yaptık. Sizden aldığımız enerjiyle buradan Sayın Belediye Başkanımıza, daha sonraki üniversiteden olan e, etkinliğimize, esas buraya geliş amacımızı, amacımız olan bu sosyal projeye e, hep beraber orada olmak için, ama ilk önce Sinop'un sesi, Sinop'un aşkı, muhabbeti, Sinop'un sevdası sizin elinizden, sizin dilinizden geçtiğine inanıyorum ben. Hani Mevlana diyor ya, sevmek çok güzel bir kelamdır ama ve lakin ispat ister. Siz Sinop'tan belki bu basın e, mensubu olarak İstanbul'da, Ankara'da veyahut da öbür şehirlerde bu vazifelerini yapsanız muhakkak adım gibi eminim daha çok güzel yerlerde olacaksınız. Daha çok paralar kazanacaksınız. Ama sadece memleket aşkından bu memleketin vatandaşı Aşkından buralarda durup bu memleketin sesini en güzel, en doğru şekilde üçüncü insanlara veyahut da üçüncü dünya ülkelerine aktarmaya çalışıyorsunuz. Ben sizi çok önemsiyorum. Her geldiğimde de buraya sizinle bir arada olmak beni son derece mutlu ediyor. Ben e, Sinop İş Adamları Derneği olarak önce başkanlarım ve siz değerli hanımefendiler, beyefendilere bu toplantıya iştirakınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer bizim bağ olarak kurabileceğimiz bu iletişim noktasındaki eğer bir sıkıntı varsa bugünden sonra olmayacaktır. Ben Sinop İş Adamları Derneği Başkanı olarak hangi fikir fikriyatta olursak olalım, A B Partisi beni hiçbir zaman ilgilendirmedi. Ben siyasetçi değilim. Olmaya da hiç niyetim yok. Buradan da sizin aracılığınızla bunu duyurmak isterim. Ben ticaret adamıyım. Ticaretime devam et, devam etmek istiyorum. Seviyorum çünkü ticareti. Ben şunu ifade etmek isterim. Bu aramızdaki ilişkileri, bu safları sıklaştıralım. Hani e, yayınlanıyor sosyal medyada e, Sinoplu demiş ya, safları sık, sıklaştıralım, aramızda şeytan girmesin. Öbür Sinoplu arkadaşımız da demiş ya iki rekatta o kılsın, o da girsin aramıza. Biz e, Sinopluyuz. Sinoplu olmaktan her yerde gurur duydum. Her çıktığım yerde Sinop'um ve Sinoplu insanı savundum. Hatta eşkıyasını, hırsızını bile savundum. Savunurum da. Ben biliyorum ki o yanlışlıkla yapmıştır, bir hata usulü yapmıştır. Ama karşısına amcası, dayısı veya bir arkadaş geçtiği zaman kesinlikle bundan özür dileyecek kadar yürekli insanların olduğu bir ilin mensubu olmaktan her zaman gurur duydum. İstanbul'dan Sinop hep hasret kokar. İstanbul'dan Sinop hep sevda kokar. Sinop'a geldiğimiz zaman yeni doğmuş gibi oluyoruz. Belki hani balık gibi suyun içinde siz belki farkında değilsiniz ama emin olun biz Sinop'tan çıktı mıydı Sinop böyle oluyor. Onun için Sinop sevdasıyla yüklü bir kardeşiniz olarak, Sinop İş Adamları Derneği Başkanı olarak eğer sizinle yapılacak hangi proje olursa olsun, bunu özellikle ifade ediyorum. Sıradan bir dernek gibi, sıradan bir derneğin başkanı gibi konuşmuyorum. Konuşmadığımı da ispat etmek için bir fırsat verirseniz bunları da her zaman başkanım ispat ederim. Ağzımdan çıkan neyse onu yerine getirmek için mücadele ettim. Bundan sonra da ederim. Sizin yanınızdayım. Bana ne düşüyorsa hiç çekinmeden bunu bana söylemeniz, dernek bazındaki mevzuları Sayın Genel Sekreterimize söylemeniz yeterlidir. Sizleri seviyorum. Allah bu sevdamızı, bu muhabbetimizi eksiltmesin diyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Teşekkür ederim.
Sık sık yapmak lazım. Sinop'un esas büyük yaralarından birisi e, ikili diyaloglarda çok sıkıntılarımız var. Baktığımız zaman iş adamları hepimiz bu memleketten gitmişiz.
Bir iş sahibi olmuşuz öyle veya böyle. Ama bu noktadan sonra bunları belki çok zor kazandığımız için paylaşma noktasında biraz zorluk çekiyoruz. Esasında o noktasında biraz ben sıkıntı gördüğüm şeyler. Bunları aşmak için de işte e, dernekler, demin başkanımın dediği gibi birçok dernek kurulmuş, kimisi tabela derneği gibi. Gerçek çalışanların hakikaten yanında olmak lazım. Burada basına da çok iş düşüyor. Bizlere daha çok iş düşüyor. Mesela e, doksan beş yılında kurulan bir dernek, belki e, burada basınla toplantısı oldu mu bilmiyorum çok geçmişin ama belki ilk defa, bilemedim, ikinci, üçüncüdür. Bu daha çok dile getirilmesi gerekiyor. İnşallah bundan sonra bizlerin gayretleriyle biz memleketimizi seviyoruz. Gerçekten e, bazen hizmetleri saydı Barbaros kardeşim. O iş adamları için aslında hiçbir şey değil yani. Hepimizin belli yerlerde belli bir şeyler ve Sinop'ta gerçekten önde gelen çok e, gelir seviyesi yüksek olan insanlar var ama bu tür şeylerden hep kaçıyorlar. Yani bunları buraya ısındırmak için biraz e, basınımıza da çok yer düşüyor. Biz muhakkak ki gayret ediyoruz. E, bütün ikili ilişkileri güçlendirmeye çalışıyoruz ama e, bu yetersiz kalıyor. Ama bir yerel basında, görsel basında bunlar dile gelirse insanlar mesela şunu gördüğü zaman ya şu Sinop'a keşke ben de gitseydim, orada olmalıyım demeli ki ondan faydalanabilmek lazım. Ben fazla vakit almayayım. Teşekkür ediyorum. Çok e, mutlu ve memnunum şu görüntüden. İnşallah devam olur. Başarılar diliyorum.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.